Yani ya babam ararsa, çiçeği ver falan derse telefona ne yapacağım?
Ablacığım çok mu zor? Lavaboda birazdan arar seni dersin, hemen bana haber verirsin.
Tamam. Tamam, o zaman ben sana haber veririm, birlikte döneriz, tamam mı? Sen ne yapacaksın onca saat?
Merak etme beni, arkadaşlarla ders çalışırım ben. Sen Ömer abiden başka bir şey düşünme. Sakın gazeteden falan bahsedip de tadınızı kaçırma. Gülfem Hanım marifeti biliyorsun zaten değil mi?
Bir tanesin sen.
Sen de ablacığım benim. Hah bak geliyor işte. Bak. Hadi git sen.
Ya söylesene artık nereye gidiyoruz? Bak çok uzak bir yer olmasın. Akşam olmadan evde olmam lazım benim.
Merak etme, olacaksın.
Çok fenasın ya. Bir de bana inatçı diyorsun. Ay çılgınlık bu ya. Resmen delilik. Bodrum'a gidiyoruz.
Evet.
Ay ben çok heyecanlıyım yani. Her şey o kadar yeni ki bana şu an. İlk defa özel uçağa biniyorum. İlk defa Bodrum'a gidiyorum.
Ne yapayım? Senin ellerini tutabilmek için başka bir yol bulamadım ben. Hem Bodrum çok sakindir bu mevsimde. Rahat rahat el ele dolaşırız. Senin güldüğünü görmek benim için her şeye değer Gülru.
Ben de senin gülüşüne bayılıyorum aslında.
Öyle mi?
Hı.
Ben biraz daha güleyim o zaman.
Gül. Yani sen bana gülümserken her şey siliniyor. Hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Senden başka.
Canım benim. Sen nereden çıktın benim karşıma ya? Ha? Gülen yüzüm benim.
Ömer Bey, kalkmadan önce bir şey arzu eder misiniz?
Hı.
Sağ ol.
Peki kalkıyoruz.
Merhaba. Gel.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ben hala inanamıyorum burada olduğumuza.
Sevdin mi Bodrum'u?
Bayıldım. Seninle olduğum her yeri severim ki ben zaten.
İyi, bundan sonra daha sık geliriz o zaman.
Bilmem.
Ya canım başka yerlere de gideriz. Onu demek istemedim. <laughs>
Bu gerçekten çok fazla. Ya benim başım dönüyor mutluluktan.
Demek senin başını döndürebiliyorum ha. Ne güzel. Ne oldu?
Ben bu kadar mutlu olmaktan korkuyorum. Seni kaybedersem...
Gülru, beni asla kaybetmeyeceksin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel.
Dalış teknesi mi? Şaka yapıyorsun değil mi?
Yo, şaka yapmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim, ben hiç dalmadım daha önce.
Gülru, bana güvenebilirsin. Çok fazla derine dalmayacağız zaten. Hadi.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba Gülru.
Ben malzemelerinizi ayarlayayım.
Tamam.
Ömer, ben gerçekten emin değilim.
Bak, dalmak var ya, kafa dağıtmak için birebirdir. Bana güven.
Sana güveniyorum.
Hazır mısın?
Elim ayağım titriyor şu an.
Birazdan heyecanın kalmayacak. Hadi gel.
Gülfem Hanım'a mesaj attım. Yanındaysan izle. Keyfini çıkar.
Efendim Cahide.
Gülfem, çok korkunç bir şey oldu. Senin Akif'le konuşman.
Ha, öyle mi? Öyle mi canım? Tamam. Ah, ben de Akif'in otelindeyim zaten şu an. Birazdan eve geçeceğim. İstersen sen bir uğra konuşalım.
Mutlaka görüşmemiz lazım. Bak çok önemli.
Ha, tamam, tabii tabii. Sen gel, biz konuşuruz. Tamam canım.
Gülfem Hanım kötü bir şey mi oldu? Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Ah, yok, yok. Ah, kusura bakmayın, ben izninizi isteyeceğim. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum da.
Ben de geleyim sizinle.
Gerek yok Gülru.
Gülfem Hanım olur mu öyle şey? En zor zamanlarımızda yanımızda oldunuz siz bizim. Ben sizi yalnız bırakamam.
Otur Gülru. İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa arayın beni mutlaka.
Efendim, birlikte bir fotoğrafınızı alabilir miyim? Teşekkürler.
İnsanın canı sıkkınken etrafı gülücük dağıtmak zorunda olması berbat bir şey.
<laughs> Benim de hiç hoşuma gitmiyor ama şüphe çekmemek için burada olmak zorundayız hayatım.
Ay Cahide, bu kabus ne zaman bitecek? Akif'ten iyi ya da kötü bir haber alabilmiş olsak.
Gülfem, Akif.
Ha, bu pisliği sağ göreceğime sevineceğim hiç aklıma gelmezdi.
Oo, otelimizin en kıymetli konukları da buradaymış.
Akif, nerelerdeydin?
Bizim Selim'le birlikte Möjev'deydik. Bilirsin en güzel zamanları şimdi. Çok güzeldi. Bir geceliğine kaçtık döndük. Siz ne yaptınız bakalım? Dersinizi aldınız mı? En azından parayı ödeyeceğinizi düşünmüştüm. Yine beni şaşırtmayı başardınız hanımlar. Ama benim de sürprizlerim henüz bitmedi. Bu arada bu muhteşem açılış için çok teşekkür ederim Gülfemciğim sana. Müsaadenizle çok değerli konuklarım var. Değerli konuklar, bu akşam sizi ağırlamaktan büyük onur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Müsaade ederseniz bu muhteşem akşamı organize eden iki arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum. Birisini zaten çok iyi tanıyorsunuz. Gülfem Sipahi. Diğeri ise genç bir yetenek. En az onun kadar başarılı, onun kadar vizyon sahibi. Gülru Çelik. Hepinize geldiğiniz için teşekkürler. İyi eğlenceler.
Ömer hoş geldin.
Efendim, birlikte bir fotoğrafınızı alabilir miyim?
Tabii tabii buyurun. Arkadaşlar bir saniye. Ömer Bey'e göstermek istediğim o kadar çok şey var ki. Teşekkürler. Gelsene.
Sen neyin peşindesin ya? Yaptığın her şeyi biliyorum.
Belki bilmediğin şeyler vardır Ömer.
Ne gibi?
Sana bir şey dinlesem daha iyi olacak. Seni Polonezköy'e ben çağırmamıştım. Bir plan dahilinde geldiğini düşünüyorum oraya.
Nasıl yani?
Gülru ile ilgili bir plan olabilir mi?
Rica ediyorum Akif, saçmalamayı keser misin artık?
Cahide ile senin birlikte yaptığınız bir plan mesela.
Gülfem, ben bu strese daha fazla dayanamayacağım. Eğer bir rezillik daha yaparsa kaldıramam. Gidiyorum ben.
Ay dur Cahide, nereye? Şimdi gidersek bütün dikkatleri üstümüze çekeriz. Dur bir sakin ol lütfen. Canım adam bir gelsin. Buraya çağırırız, konuşuruz, ikna ederiz. Olmazsa da alır parasını gider başımızdan. Derdi para onun, biliyorsun. Hah, Ömer geldi. Lütfen sakin ol ve sakın ona bir şey belli etme, tamam mı? Ömerciğim.
Bunu bana nasıl yaparsın anne?
Ne yapmışım?
Gülru'yla beni ayırmak için bu kadar iğrenç numaraları bana nasıl yaparsın?
Ömer lütfen sakin ol annen.
Ya sen?
Anne.
Sen Gülfem.
Ne diyorsun?
Akif'in teknesine niye gittiğini biliyorum. Onunla bana tezgahladığın iğrenç numaraları da.
Neler söylüyorsun sen Ömer?
Yazıklar olsun ikinize de. Ama başaramayacaksınız. Gülru'yla arama girmenize izin vermeyeceğim.
Ömer.
Benimle geliyorsun.
Ay, Ömer! Ömer ne yapıyorsun?
Benimle gel.
Ya herkes bize bakıyor.
Bir daha asla yüzüne bakamayacağım. Güvenmeyecek bana.
Bıraksana elimi ya. Ya bırak, inanmıyorum şu yaptığına.
Yürü diyorum, konuşacağız.
Ya ne konuşacağız? Benim konuşacak bir şeyim yok seninle.
Benim çok şeyim var, gel.
Ya bırak diyorum. Ya bırak.
Bırakmayacağım.
Bak bırak, yemin ediyorum bağırırım imdat diye.
Bırakmayacağım, yürü. Bağıramazsın.
Bağır. Elim
Bağıramazsın, sus Gülru, sus Gülru. Tamam. Geldik, geldik, geç.
ya.
Geç.
Ya zorbalık denir senin bu yaptığına.
Sen de kendi rızanla gelseydin, gel.
Ya ne yapıyorsun ya?
Otur sen öyle.
Kapıyı mı kilitliyorsun bir de? Böyle dinleyeceğim seni yani. Hayatta da dinlemem. Bana istemediğim hiçbir şey yaptıramazsın. Sen Gülru'yu hiç tanımamışsın.
Ya sen ne yapıyorsun küçük çocuklar gibi?
Ya!
Bırak şu telefonu. Otur şöyle.
Tamam. Tamam söyle. Çabuk söyle ama aşağı ineceğim. İşim var.
Önce otur.
Peki Ömer Bey, eğer istediğiniz gibi olduysam söyler misiniz artık ne söyleyeceksiniz? Zira benim işimin başına dönmem gerekiyor.
Gülru, ben seni çok özledim.
Ömer Bey kendinize gelin.
Gülru yapma ne olur. Bak sana inanmamakla kendimi de seni de çok üzdüm, farkındayım. Ne desen haklısın. Ama erkekler böyledir işte. Bazen her şeyi göremezler.
Ne değişti şimdi? Ne oldu da görmeye başladın?
Çok şey değişti. Gülfem'le annemin yaptığı her şeyi öğrendim. Bu yüzden de senden özür dilerim.
Bu kadar basit yani değil mi? Özür dilerim. Hop bitti. Ben kendim senin kollarına atacağım. Ömer sen bana inanmadın. İnanmadın. İnanmayı bırak dinlemedin bile.
Ya Gülru ne yapsaydım? Adamla seni öyle görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Bir de insanlar öyle konuşunca... Ya ne yaptım bilemedim ben de. Biliyorum seni çok üzdüm. Farkındayım. Ama ben seni seviyorum. Ben sana aşığım Gülru. Yani senden ayrılırken de bunun benim için ne kadar zor olduğunu göremedin mi? Sana ne kadar aşık olduğumu görmedin mi Gülru?
Görmedim. Görmedim Ömer. Hani sen bana inanırdın? Hani sen gözünle gördüğüne bile değil bana inanırdın. Ben sana nasıl inanacağım ki tekrar? Nasıl güveneceğim? Nasıl bırakırım ki sana kendimi? Ben nereden bileceğim yine en ufak...
İstemiyorum artık seni.
Hanımlar, ne oldu? Erken kaçıyorsunuz.
Ömer'e sen anlattın değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.